Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün izleyene özel kahve falı yorumlayacağım sizler için. Yani genel bir faldır bu ve izleyene özeldir. Bu videoya denk geldiyseniz eğer e, sizin falınızı yorumluyorum demektir. O yüzden ön konuşmamı fazla uzatmıyorum. E, biliyorsunuz zaten artık. E, fincanımız soğuduğu için e, falımı da hemen açarak yorumlamaya geçmek istiyorum. E, hatırlatmamı yenileyim. Falımızla ilk kez karşılaşmışsınızdır. Kanalımızı ilk kez görmüşsünüzdür belki. Kanalımıza hala abone olmadıysanız eğer kanalımıza abone olarak e, videomuzun devamından haberdar olabilirsiniz diyorum. Ve fincanımı açıp hemen küçük bir göz gezdirmeden sonra hemen devam ediyorum yorumuma. Dış dünyadan kendinizi biraz e, geri çekip içe yönelim eğiliminde olduğunuz görülüyor. Aslında burada ilk olarak gözüme çarpan buydu. E, bu sanki bir kişiye değil de genel olarak insanlara karşı bir kırgınlık, bir küskünlük gibi e, negatif duygular hissetmeye başladığınızı anlatıyor. Yani bu sizin biraz e, kıymetinizin anlaşılamamış olduğunu görmenizden kaynaklanıyor gibi. Yani ağzınızda kuş tutsanız yaranamadığınız insanlar hep daha fazlasını istiyorlar olarak gördüm. O yüzden de gerçek anlamda bir küsme değil de uzaklaşma ve sessizleşme gibi bir e, tepki aslında bu. Sıkıntılarınızı, sevinçlerinizi, sırlarınızı kendinize saklayacaksınız ve inanın bu tutumunuz sizin enerjinizi yükseltecek olarak gördüm ben. E, bu anlaşılamadığınız ortamda anlatmaktan vazgeçmek zaten en iyisidir her zaman. E, bu kendinizle aslında baş başa kalmak, kafanızı toplamanıza ve e, birçok konuyu enine boyunu düşünüp analiz ederek hayatınızla ilgili olumlu kararlar almanıza sebep olacak bir durum olarak gördüm. Aslında bir çevrenizden uzaklaşıp çevrenizdeki o sahte kalabalık olarak nitelediğiniz e, kalabalıklardan uzaklaşıp o kafayı dinlemek, e, o kendinize yaptığınız çok büyük bir iyilik olacak aslında. Bir, bir takım analizler yapacaksınız o sırada. E, burada çünkü e, birçok noktada aslında verdiğiniz kararları da sorguladığınızı görüyorum. Farkında olmadan söylediğiniz bir söz ya da yaptığınız bir şey yüzünden e, size kırılacak birisi de var burada bu şekilde gördüğüm. Yani bile isteye değil aslında, gerçekten farkında olmadan yapıyorsunuz bunu ama yanlış anlaşılacak. Karşınızdaki kişi kimse hani bunu yanlış anlayacak. Aslında siz de dalgın olduğunuz için öyle bir e, tavır sergiliyorsunuz ama e, karşınızdaki bunu biraz daha kişisel algılayıp alınganlık yapacak ama e, sonrasında da aranızdaki bu meseleyi hallediyorsunuz. Yani öyle çok uzatılıp e, büyük bir küskünlüğe ya da kırgınlığa e, sebep olup e, olacak bir durum değil yani. Sonrasında hallediyorsunuz ama hani küçük bir kızgın, e, kırgınlık olarak aranızda bir süre e, o şekilde buzlar e, olacak yani. Daha sonra bu buzları eriteceksiniz.
Şurada da gördüğünüz gibi kendinize yeni bir meşgale ediniyorsunuz. Yani e, bu sizin hayatınıza bir hareketlilik ve bir pozitiflik katacak olarak gördüm. Çünkü çok aydınlık. Sanki çok sıkılmışsınız zaten hep aynı şeylerle uğraşmaktan. Bu yeni bir uğraşı olacak. Hani bir kurs, bir e, iş, el işi, hobi, e, benzeri her şey olabilir aslında. Burada önemli olan e, bunun ne olduğundan bağımsız olarak e, bunun size kendinizi iyi hissettirecek ve kafanızı dağıtmanızda yardımcı olacak bir uğraşı, bir meşgale olacak olması. Yani yeni bir şey, onu bugüne kadar yapmadığınız bir şey ya da bilmiyorum hani normal rutininizde yer vermediğiniz bir şeye yeni başlayacaksınız e, ve bu size kendinizi tamamen çok iyi hissettirecek. Ee, bir de kaderinizi değiştirecek çok ciddi bir hamleniz olacak olarak gördüm. Yani dümdüz bir yolda ilerlerken kendinizi bir anda rotadan çıkarıp kendi rotanızı oluşturmak gibi düşünebilirsiniz bunu. Yani hani bir, e, bir anda ben neden bu yoldan gidiyorum? Ben buradan gitmek zorunda değilim. İstersem vazgeçerim ve şunu yapabilirim farkındalığı gibi. Yani sanki o ana kadar bir şeyleri değiştirebilecek gücünüz olduğunuzun hiç farkında değilmişsiniz de o an bunu anlıyorsunuz gibi bir aydınlanma, bir uyanış görünüyor aslında burada. Bu iki aylık bir zaman diliminde yaşanacak çok keskin bir olay değil. Yani e, böyle çok büyük, e, evet evet bu diyebileceğiniz, yaşadığınızda bunu anlayabileceğiniz doğrudan büyük bir olay değil. Ama e, sizin aldığınız bir kararla izlediğiniz yol o olayı önemli kılacak diyebilirim. Yani kendi yükselişinizi kendiniz yaratacaksınız e, olarak görünüyor bu olayda. Hani sanki o ana kadar bir kurtarıcı beklemişsiniz de kendi hayatınızla ilgili. O an aslında o kurtarıcının kendiniz olduğunu e, olduğunuzu anlamışsınız gibi bir keşiften bahsediyorum. Yani hani ben neden bekledim ki bu, bugüne kadar? Ben bunu gayet de kendim yapabilirim deyip kendinizi aslında bir zincirlerinizi kırmak gibi düşünün. Hani o ana kadar aslında cesaret edememişsiniz sanki. Bir şeylerden çekinmişsiniz de artık o çekindiğiniz e, şeyleri yok etmişsiniz gibi kendi içinizde. Böyle bir e, durumla karşılaşıyorsunuz. Bir muradınız gerçekleşecek bu arada. Şunu görüyor musunuz? Gelinlikli bir e, kız sembolü çıkmış. Aslında gelinlikli kız sembolü çok çok istediğiniz bir şeyin e, hiç beklemediğiniz bir anda gerçekleşmesi gibi. Ama bu sanki çok çok uzun zamandır istediğiniz bir şeymiş de çok da çabalamışsınız, çok beklemişsiniz. Hani sabırlı bir bekleyişten sonra gerçekleşecek bir şeydir ve çok aydınlık bir şekilde çıkmış. Zaman vermem doğru olmaz. Burada direkt zaman görmedim ama çok bir zamanı kalmış da diyemem. Yani e, maksimum e, bir ayı geçmeyecek şekilde olacaktır diye düşünüyorum. Bu arada fincanınızda gördüklerimi aktardım. Tabağınıza geçiyorum şimdi.
Akmaya devam ettiği için altına peçetemizi koyacağım şimdi. Oraya akmaya devam etsin. Evet. Geçmişte gördüğünüz hayırlı bir rüyanın kırk beş gün içerisinde gerçekleşmesine şahit oluyorsunuz. Yani hayırlı bir rüyaymış bu. Evlilik, doğum, para kazanma gibi olumlu bir durumun rüyası ve çok temiz kalpli olduğunuz için de sanki size malum olmuş gibi. Hani bir rüyanın gerçeğe dönüşmesi. kırk beş gün içerisinde olacak ama rüyayı görme E, durumunuz belki bundan bir iki üç ay öncesinde de dayanıyor olabilir. Hani çok çok e, uzak bir geçmişten bahsetmiyorum ama çok yakın bir geçmişi de temsil etmiyor olabilir. iki üç ay gibi bir süreyi düşünün. Aslında yakın geçmiş sayılır yine iki üç ayda. E, orada gördüğünüz bir rüyanın dediğim gibi kırk beş gün içerisinde gerçekleşecek hayırlı bir rüya. Bir de peş peşe gerçekleşecek iki e, gelecek, daha doğrusu gerçekleşecek diyorum. Yani haberi size gelecek. İki güzel haberle mutlu olacaksınız. Yani peş peşe derken aynı anda değil tabii ki de, birkaç gün arayla gibi düşünün. Hani biri sizi ilgilendiriyor doğrudan, diğeri ise sanki aile ya da akrabalarınızla alakalı olup dolaylı yoldan sizi ilgilendiren e, bir habermiş gibi gördüm. Ama E, ikisi de çok aydınlık. Birisi dediğim gibi doğrudan sizi ilgilendiriyor, çok aydınlık. Diğeri de çok aydınlık ama diğeri doğrudan sizi ilgilendirmiyor. Sadece başkalarının adına da sevineceğiniz, ucundan kıyısından sizi ilgilendiren bir şey olacak. Burada bir de dua eden bir kadın çıkmış. Yani çok inançlı birisi bu. Biraz sıkıntısı var gibi ama sanki şu an kurtulmaya çalışıyor ama etrafa da çok belli etmeyip kimseden yardım istemiyor. Kısa bir zaman sonra kurtulacak olarak gördüm ben bu sıkıntısından ama kurtulduktan sonra anlatacak size bunun ne olduğunu. Sanki e, yaşarken tek başına yaşamış, kimseye belli etmemiş gibi. Ee, yaşadıktan sonra e, söylüyor ama hani bittikten sonra nasılsa ortada sorun kalmadı diye. Sizi biraz sitem edeceksiniz olarak gördüm. Çünkü haberiniz olsa yardımcı olmaya çalışacakmışsınız ama o da sizi üzmemek için sanki dile getirmemiş, kendi kendine halletmeye çalışmış gibi. Bu biraz belki kan bağınız olan birini temsil ediyor olabilir. Hani anneniz, evladınız, eşiniz, kardeşiniz gibi e, bu tarz e, birinden bahsediyorum. Hani sonrasında öğreneceksiniz ama sıkıntısından kurtulmuş olacak neyse ki siz öğrendiğinizde. Küçük bir grupla da yapılacak güzel bir kutlama gördüm burada. Yani birinin bir iş başarısı, meslek bulması ya da eğitimini tamamlaması gibi sanki biraz daha eğitim ya da kültürel bir şeyin kutlaması gibi gördüm bunu. Sanki biraz daha düğün dernek gibi değil de o tarz hani ben yeni bir iş buldum, Hadi gelin ben bir pasta aldım, bunu sizinle kutlayalım gibi. Hani öyle çok büyük bir doğrudan kutlama olarak da adlandırılacak bir şey değildir belki ama hani kendi aranızda bir e, onun e, eğlencesini yapmak gibi düşünebilirsiniz. Burada da iç dünyanızı aslında ne kadar kararttığınızı görüyorum. Etrafınız o kadar aydınlıkken, dışarıdan gelen aslında doğrudan bir olumsuzluk yokken kendi kendinizi negatif düşüncelere biraz fazla kaptırdığınızı görüyorum. Ama e, dediğim gibi şey yok, yani dış dünyanızda size gelecek, dışarıdan gelecek bir olumsuz tehdit ya da tehlike görünmüyor. Sanki birazcık siz e, mesela iki seçeneğiniz varsa hep olumsuz olana odaklanıp e, onu beklemek gibi ama e, onu beklediğiniz zaman onu hayatınıza çağırıyorsunuz aslında. Hep olumlu ihtimaller üzerinde durun. E, siz aslında olumsuzu düşünmenize rağmen hayatınıza olumlu giriyor. Bir de olumluyu düşünseniz zaten e, tamamen olumluyu çekeceksiniz hayatınıza olarak gördüm. O yüzden biraz daha düşüncelerinizi e, negatif olanları pozitifle değiştirin diyor burada, aslında bir dönüşüme girmeniz gerekiyor. Bir de size sanki bir e, hediye verecek birisini gördüm ama bu hediye sanki yani özel bir günün hediyesi değil de sanki böyle tamamen bir yerde görüp de böyle içinden gelmiş e, ya da görünce size anımsatmış gibi, aslında küçük bir hediye ama e, düşünce şekli hani e, özel bir günde değil de normal bir şekilde alınmış olması sizi ekstra e, mutlu edecek olarak gördüm. Böyle birisi var, sizi düşünerek e, tamamen e, size yönelik bir hediye e, alması muhtemel olan birisi. Evet arkadaşlar, bugün falınızda gördüklerimi aktardım. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni fallarımızda yine buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.